İngilizceniz ne kadar iyi, bu videoyu Türkçe'ye çevirmeyi deneyin, yorumlara bilmediğiniz kelimeleri yazınız.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
En çok sevdiğim oyun Prototype ve Creative.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
Bu ikisini severim.
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case.
Ve ne olmuş?
You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it.
Galatasaraylıyım ama futbol izlemem, oyuncuları takip etmem falan.
You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Bakmayacağım.
And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Sen rahatsın bayağı mı? Ayıp oluyor. Çete kıyafet giymeye gidiyoruz. Prototype bende yüklü. Far Cry her ne kadar yazamasan da Far Cry 4 ise yüklü bende demişsin. Far Cry 3'teki craft sistemini sevmiştim ya, iyiydi. Hayvanları bulmayı biraz daha kolaylaştırsalar daha iyi olabilirdi. Arkadaşlar şu an Vice City'deyim. Vice'den devam. Bu bitince bakarız Kadir. Herkes bir oyun istiyor. Ben de kafama göre bir tane liste yapar geçer giderim. Outlast oyununda biraz eğlenelim mi? Benim korkacağım için mi Outlast'ta eğlenmeyi düşünüyorsun? Her ne kadar cümleyi vuramasam da. Ulan biraz daha hızlanabilseydim çok iyiydi. Korku oyunları oynama mı? Korku oyunları oyna diyen sen değil miydin ya? Adama bir şeyler oluyor. Yanan araba bir daha yanıyor. Şunu ben bir alayım mı? Doha. Zamanda bu arabayı çok aramıştım ya. Şimdi niye oynama diyorsun? Ne farkı var? Sende neler değişti şu an korku oyunu oynama diyorsun?
Beğenme o zaman. Aynen. Okumuş karakter bu. Canı gitmiyor. Bence bir plan yap. Örnek vereyim, pazartesi GTA Vice yayını. Cuma günü GTA 5. Yok be. O zaman sıkıntı oluyor. Aynı anda iki oyunu götüremiyorum. Kayıt aldım hikaye oyunu olarak. GTA 5'i götürürüm online'ını da normalini götüremem. Yo, bilmiyorum. Anlatsana biraz. Zamanında söylediğim şeyleri senden duyayım biraz da. Ekran kartım 3060 Mobile.
Hey, Leo, I got some work for you.
Biliyor mu?
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Benim için çalışmak ister misin? Kafeye gel.